İsrail devleti panikte. Paniğin nedeni ise yüzlerce Yahudinin Müslüman olması. İsrail mahkemelerinin verilerine göre sadece 2 yılda 250 Yahudi Müslüman olma talebiyle mahkemelere başvurdu.
İsrail'de Günlük Maarif gazetesinin yaptığı araştırma şok etti. Gazeteye göre yüzlerce Yahudi dinlerini bırakıp Müslüman oluyor.
Allahu Ekber, Allah.
İsrail mahkemelerinin verileri son 2 yılda 250 Yahudinin Müslüman olma talebiyle mahkemelere başvurduğunu gösteriyor. Başvuranlar nüfus cüzdanlarında yazan Yahudi ibaresini İslam'a çevirmek istiyor.
Semiallahu limen hamide.
Gazetenin haberine göre Yahudiler arasında artan Müslüman olma olgusu son 5 yılda gözle görülür biçimde yaygınlaştı. Müslüman olmak isteyen Yahudilerin en büyük problemi ise ırkçı tepkiler. İslam'ı seçen çoğu Yahudi tepkilerden korktuğu için yeni kimliklerini gizleme yolunu seçiyor.